Söyle Mehmet.
Litre kola var mı?
Var.
Kaç tane?
İçeride abim var.
Ayağım litre kola var kaç tane?
Yok Mehmet. Olmadı iş. Ta geleceksin geleceksin beri geleceksin. Git de gel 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 hiç gitmene gerek yok gel. Geri dur. Topla da gel. Topla gel. Topla topla topla.
Alarm.
Topla. Düz gel.
Alarm.
Ayrılacağım bu tarafa doğru. Kırma. Tamam gel.
Aleykümselam.
Alarm.
Bir dakika anneciğim bir dakika. Dur gözünü seveyim. Dur. Gel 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 gel. Oo tamam Mehmet.
Kaç tane?
kırk T L sana. Sana kırk gel. Var mı dondurmacı geldi mi? Aykut gelmedi mi?
Geldi.
Gönder onu.
Şşt, Mehmet. Gel şu bisikletine baksana gel. Arkadaşımızın bisikletin tekeri yok. Şu çek lan şey şunu.
Ne?
Ha onu kolu çek. Yardım etmek isteyenler bana ulaşsın lütfen. Arkadaşımızın tekeri görün bir büyük bir küçük. Yeri güle güle.
Bizim oranda da hafif bir boşluğumuz var. Nasıl? Ne var? Ne nereden buldun? Ne kadar ne Nasıl adam bu? Bunun yine var. Ben de gel. Niye yayın? Neden?
Oraya otururlar orada.
Bana bak. Gerek yok.
Sen abi sofaya Yine sana ben bir kız soracağım. Bilen bilendir. O onun iyi müşterisi. Sarı bitir, sarı, sarı bitirsin araba, sarı verirsin. Ben bilmiyorum. Ben dört dörtlük bilmiyorum ki Ahmet, Ahmet abi yalan söylemiyorum. Biliyorsam yalan olur.
Ne abi?
Adam şuraya gelsek gideceğim de sen orada garip oğlak gibi
Gel abi sayarım gidecek geliyor.
Nereye gideceğiz?
kuzusunu almayan oğlak gibi kuzusunu almayan oğlak gibi duruyor.
Şu ezan üstüne geçerim abi.
Hadi Ramazan otur oğlum. Oturacak böyle canım.
Evde su, su akmıyor dayı.
Oturamıyor ya. Evde olacak gibi şeyi var ya.
Daha küsmüşsünüz lan. Selamünaleyküm. Gel şurada bir sandalye al da gel.
Hoş.
Otur o elini koy sen.
Onlar gidecek.
Nereye gideceğim?
Nereye gidersek gitsinler.
He?
Nereye gidersek gitsinler.
Sahibine.
Vallahi.
Ahmet'in sırada köşeye oturuyorsun Ahmet gitti. Aynen. Şirin bekmezde düşman gibi düşün.
Ya gidelim biz ya gidelim kendi otursun ya.
Mecbur gideceğim. İyice işe kadar gittim.
Tamam şeyi kadro olacak dedi gel almamış Cengiz'i.
Bak bak bak.
Bir tek Yusuf almış fazla. Yusuf'u kimin yerine almış?
Aleykümselam Kral Fenerbahçeli.
O kim?
Vallahi bilmiyorum Mehmet abi niye alıp almadığını da almadığını bir şey diyemiyorum. Evet, Fenerbahçe'nin hali ne olacak?
Anne, on aslan.
Hı. Karşılayacak.
Ama on
Diğerini al. Onu aşağı indir. Dökmeden. Yere koy, yere, yere, yere.
Dolabı koyayım.
Yok.
Benfica'yı elerse ömrü biraz uzayacak.
Hı.
Benfica'yı elenirse kıyamet kopacak.
Daha kokmaz. Elenmezse kokmaz.
Bak elenir.
Cuma amca. Cuma. Cuma saat kaç?
Saat dokuz.
Ne dokuz saatten işi var oğlum.
Cuma.
Ne lan şeytan söyle.
Cevri. Onun bu suda niye siyah?
Yani.